Atanamayan öğretmen demek hakikaten büyük bir kayıp demek. Ve Sayın Genel Başkanımızın bir konuşmasında da ifade ettiği üzere bir insan hakkı gaspı demek, kaybı demek. 15 Temmuz FETÖ ihanetinin ardından Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yaklaşık olarak 30 bine yakın öğretmen atıldı. Dolayısıyla öğretmenler atılınca bunların içerisinde hiç kuşku yok ki mağdur da vardır, masum da vardır. Suçlu suçsuz birbirine karışmış olabilir. İnanıyorum ki Milli Eğitim Bakanlığı, devletin ilgili birimleri konu üzerinde çalışıyorlardır. Fakat bizim asıl üzerinde durmak istediğimiz Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmen ihracından sonra Milli Eğitim'in içine düşmüş olduğu sorun ve sıkıntılar. Şimdi sözleşmeli öğretmenler mülakatla alınıyor. Sözleşmeli öğretmenlerin mülakatla alınmasıyla birlikte subjektif kriterlerin değerlendirmelere tabi olduğu anlaşılıyor. Mesela yüksek puan almış öğretmen adayları atanabilmekte ve listelerin üstüne çıkabilmektedir. Bunlar doğru değildir. Ve KPSS'den kaynaklanan mağduriyetlerin de süratle telafisi elbette şarttır. Şu anda atama bekleyen öğretmen sayımız 400 bin civarında. Bu hakikaten korkunç bir rakam. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, AKP hükümetinden bir ses bekliyor, bir adım bekliyor. Uzanacak bir el istiyor. Buradan hem hükümete hem bu konu üstünde çalışan arkadaşlara, bürokrat arkadaşlara diyorum ki 400 bin vatan evladının ihtiyacını mutlaka karşılamalısınız. Ülkemiz hızla toplumsal sözleşmenin onaylanacağı, yeni toplumsal sözleşmenin onaylanacağı referandum sürecine giderken gelin bir adım atalım hep beraber ve atama bekleyen öğretmenlerimizin hepsinin meselesini ele alalım. Ve çağrılarına kulak verip sınıflarıyla buluşturalım. Biliyorsunuz ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda yapmış olduğu açıklama çerçevesinde kamuoyuna da yansıdığı ölçüde Mart ayında 20.127 öğretmen alınacak. 20.127 öğretmen 400.000 rakamının yanında deyim yerinde ise devede kulak kalır. Dolayısıyla 20.127 öğretmenin şu anda mağduriyetleri giderme konusunda yeterli olmadığı ortada. Bir taraftan 30.000 öğretmen Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ihraç ediliyor. Bir taraftan Mart ayında 20.127 öğretmenin alınacak olması bir başka ve eğitim alanında örtbas edilemeyecek de bir dengesizliğin işareti olsa gerek. Bir diğer sorun branş öğretmenleri kontenjanlarının azlığı. Bu konuda öğretmenlerimiz, branş öğretmenlerimiz çok yoğun şikayetlerini bizlere ulaştırmaktadır. Hükümete ulaştırmaktadır. Milli Eğitim Bakanı ulaştırmaktadır. Hatta bir öğretmen adayımız, branş öğretmeni adayımız, hatırladığım kadarıyla kimyaydı, Kayserili, kimya öğretmenini Milli Eğitim Bakanı'nın rüyasında sürekli gördüğünü bizimle paylaşmıştı. Yani bu artık bir psikolojik sorun haline geldi. Bunun mutlaka çözülmesi gerekiyor ve yeterli branş öğretmen alımının da yapılması gerekiyor. Şimdi aynı zamanda özür grubundan atanamayan öğretmenler var. Bunların da mutlaka sesinin duyulması lazım. Bu kardeşlerimizin sayısı da oldukça fazla. Ve ülkemizin dört bir tarafında şu anda milli eğitim meşalesini ellerinde tutuyorlar. Bunlardan birisi bana bir mesaj atmış değerli arkadaşlar. Mesajı da şöyle söylüyor. İzzet Bey, ben Muş'un bir köyünde öğretmenim. Eşim Antalya'da görev yapıyor. Biz evliyiz ancak ben tayin olup yanına gidemedim. Eşimin çalıştığı kurum Muş'ta olmadığından dolayı o da gelemiyor. Benim durumumda birçok insan var, birçok arkadaşım var. Daha önce de yapıldığı gibi il emri istiyoruz. Hiç olmazsa aynı ilde görev yapalım istiyoruz. Aile bütünlüğü bir haktır. Sizin bu konuda da bize yardım edeceğinize, sesimizi bakanlığa duyuracağınıza inanıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bu kardeşimizin sesini, mesajını duyurmak istiyor. Muş'ta bir köyde şu anda yapayalnız, eşinden ayrı, aile bütünlüğü bozulmuş halde sınıfının başında, görevinin başında çalışıyor. Çalışsın da bunların aile bütünlüğünü de bozmayalım. Çok şey istiyorlar bu öğretmenlerimiz.